Merhaba yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz beş yüz abone. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu anki en güncel hava durumunu aktarıyorum size. Neyse geçelim. Yarın sabah saatlerinde Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Sinop'un doğusu ve Rize'nin Rize'de yağmur bekleniyor. Başka yok. Öğlen saatlerine gelelim yarının. Yarın öğlen saatlerinde Gümüşhane, Erzincan, Bayburt, Trabzon ve son olarak Artvin Merkez ve Ardahan'da yağmur bekleniyor. Ayın on dokuzunun sabah saatlerine geçti, geçelim. Ayın on dokuzunun sabah saatlerinde Trabzon, Rize, yine Gümüşhane tarafları, Bartın, Zonguldak ve Karabük'te yağmur bekleniyor. Geçelim ayın on dokuzunun öğlen saatlerine. Ayın on dokuzunun öğlen saatlerinde Trabzon, Rize, Erzurum, Artvin, Ardahan, Kars, Gümüşhane, Erzincan, Bayburt, başka baktığımda Elazığ, Malatya tarafları ve Kastamonu'nda yağmur görünebilir. Son olarak da Sinop taraflarında da yeniden yağmur gözükme olasılığı çok yüksek. Ayın yirmisinin sabah saatlerine geçelim. Ayın yirmisinin sabah saatlerinde sadece Trabzon ve Gümüşhane'de yağmur gözükebilir. Başka hiçbir ilde yok. Ayın yirmisinin öğlen saatlerini geçtiğimizde de Trabzon'un doğusu, Rize, Artvin ve Bayburt, Erzurum taraf, Erzurum'un merkezinde yer yer sağanak yağış görünebilir. Ayın yirmi birinin sabah saatlerini geçtiğim, geçelim. Ayın yirmi birinin sabah saatlerinde hiçbir yağmur beklenmiyor. Öğlen saatlerinde ise Adana'da, Antalya'nın doğusunda, Mersin, Karaman, Niğde, Konya'nın güneyinde, başka baktığımda Kahramanmaraş'ın batısında, yeniden olarak Giresun taraflarında, Ordu'nun doğusunda ve son olarak da Zonguldak ile Bolu'nun doğusunda yağmur gözükebilir. Geçelim ayın yirmi ikisinin sabah saatlerini diyecektim ki dört günü doldurduk. Şimdi geçelim sıcaklıklara. Şimdi hemen size tarihi göstereyim. Tarih şu an yazıyor mouse'umun olduğu yerde. Şu an mouse'umun olduğu yer ayın kaçın olduğu, şu anki ise saatin kaç olduğu.
Ee, hemen renkleri de size bahsedeyim. Sarı renk on ila on beş, kırmızı renk yirmi ila yirmi beş, bordo renk otuz ila otuz beş, beyaz renk ise kırk ve üstünü gösteriyor. Yeşil renk ise beş ila on derece. Fakat bu bin beş yüz metre için geçerli. Mesela İstanbul'a yeşil geldi veya Ankara'ya yeşil geldi. Yani ne demek oluyor? on derece oluyor mesela. Bu on beş derece ile on altı derece arası olabilir. Şimdi hemen Eylül'e bakalım. Biliyorsunuz Eylül'e e, havalar artık biraz daha serinlemeye başlıyor Eylül, Eylül'de. Daha doğrusu Ağustos'un sonlarından başlıyor. Eylül'ün ikisine baktığımızda hava e, çok güzel. Yani mevsim normallerin altında seyrediyor. Onun dışında yeşil renk geliyor, yani on ila beş derece arası ama bu bin beş yüz metre için geçerli. Bence bu sistem e, Ekim, Kasım gibi Doğu Anadolu tarafının yükseklerine hafiften bir kar yapabilir. Onu söyleyeyim. Gelirse ama gelme olasılığı yüksek. Çünkü daha tarih çok var. Ayın bugün on yedisi. Nereden baksanız daha on yedi on sekiz gün var. Onun dışında Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesi güzel bir sıcak yaşıyor. Yani daha doğrusu sıcaklar çekiliyor. Bir de buna e, şeyden bakalım, Avrupa tarafından. Hemen ben size göstereyim. Noktayı koyduğum yer şu an Ankara. Şu anki koyduğum yer İzmir. Şu anki de İstanbul. Sabah videosunda İstanbul'a koymuşumdu. Koymuştum. Şimdi Ankara'ya koyayım. Hala görmeyenler için mouse'umun içine alıyorum Türkiye'yi. Şimdi gelelim Eylül'ün sonuna doğru. Daha doğrusu Eylül'ün başına doğru. Çok güzel bir e, serinleme var. Artık biliyorsunuz yaz bitti neredeyse. E, otuz gün sonra artık hafiften Doğu Anadolu taraflarına bile kar yağmaya başlayacak otuz altmış gün sonra. Şimdi bu sıcak, daha doğrusu bu serinleme nasıl hızlı geliyor diyeceksiniz. Şimdi ayın otuzunda noktayı koyduğum yere bakın. Sarı, yani yirmi, on ila on beş derece bin beş yüz metre için. Koyduğum yer şu anda sarı orada, yani daha Ukrayna'yı bile geçmiş Rusya'da.
Bir de dört gün sonra e, ne denir onun ismi? Eylül'ün akşam saatlerinde bayağı bir geliyor. Ukrayna'ya geçiyor. Karadeniz'in çeyreğini geçiyor. Türkiye'ye yaklaşıyor. Peki daha da ilerlemesi var. Şu an noktayı koyduğum yer e, Kırım taraflarında. Ama altı saat sonra bu daha da çekilip Karadeniz'in yarısını bitiriyor. Yani altı saat çok büyük bir serinleme geliyor. Şunu söyleyeyim, benim tahminime göre on beş e, ayın on beşinde Eylül'ün güzel ve yeşillikler Türkiye'nin kuzeyine inecektir diye düşünüyorum. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.